Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Urve Akdogan ben. Özellikle soğuk havaların bastırdığı şu günlerde size faydalı olacağını düşündüğüm bir bilgi paylaşmak istiyorum. Havalar soğudu ve zaman zaman don olma uyarılarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Soğuk zamanlarda özellikle bahçelerinizde bazı tedbirler almanız gerekebiliyor. Uygulamanız gereken bir iki önemli tedbir var. Onlardan bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Evlerimizin bahçe musluklarını soğuğa hazırlamamız gerekiyor. Yapmanız gereken uygulamayı kısaca anlatmak istiyorum. Genelde arka bahçede ve ön bahçede musluklar bulunuyor. Soğuk havalarda bu musluklar patlıyor. Patlamaması için içindeki suyu mutlaka tahliye edilmiş olması gerekiyor. Yazın belki sürekli bu bahçe hortumu musluğa bağlı olarak kalıyor ama kışın bunu sökmeniz gerekiyor. Özellikle hortumun ucuna da bu şekilde bir e, fıskiye tabancası takıyorsanız buradan suyu açıp buradan kapattığımız zaman su içinde kalacak şekilde bırakıyoruz. Eğer hortumu sökmeyecekseniz bile mutlaka e, hortumun içinde su kalmaması için bunu açık bırakın. Ama kesin bir tedbir istiyor iseniz mutlaka ufak bir alet yardımıyla hortumumuzu söküyoruz. Bu işlemi yapmazsanız çok daha ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Ve böyle bir izolasyon aparatı var. Home Depot'da yaklaşık üç dört dolara alınabiliyor tanesi. Ben ayrıyetten etrafına daha önce yapmıştım. Böyle izolasyon bantları var. Musluğun etrafına daha önceden bu izolasyon bandını da sarmıştım. Şöyle bir aparat. Bunu taktıktan sonra sıkışması için burada da bir dil var. Bunu da sıkılaştırmak için kullanıyoruz. Şu an gevşek haldeyken burada kafasında bir halkası var. Onu vananın çevirme koluna takıyoruz. Bu şekilde duruyor. Kullanacağınız zaman tekrardan bunu gevşetip bu şekilde hortumu takabilirsiniz ama şu an e, freezing uyarısı var. O yüzden dolayı buradan tutup bunu bu şekilde sıkılaştırıyoruz. Evet. Soğuktan korunması için bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa özellikle hortum takılıyken içinde bulunan su e, soğukta donduktan sonra dışarıdan patlama yapabiliyor. Bazen bu kafa tamamen patlayıp ayrılıyor ve su fışkırıyor. Bu suyu da durdurmak için mutlaka evin ön tarafında bulunan ana giriş vanasını kapatmanız gerekiyor. Bazen bu musluğu açtığınız zaman yan taraftan fışkırabiliyor. O da iç taraftan patladığı anlamına geliyor. Duvarın içinde alt taraflarda bazı delikler var. Oralardan su geliyor. Tahliye oluyor oradan. Yani her türlü bu vananın değişmesi söz konusu oluyor. Bunu da siz zaten yapamayacaksanız mutlaka bilen birisine yaptırmanız gerekiyor. O yüzden benim tavsiyem bu sorunu yaşamadan önce tedbirinizi alın. Gördüğünüz gibi bir dakikanızı almayacak bir işlem. Bunu alıyoruz, buraya takıyoruz.
Pozisyonuna getiriyoruz ve sıkıyoruz. Bu kadar. Bunu mutlaka uygulayın. Aynı işlemi evinizin ön tarafında bulunan musluğa da mutlaka sorun yaşamamak için tekrarlayın. Ayrıca çok önemli bir nokta, daha önce başka bir videomda bahsetmiştim. Bazı evlerin çatı arasında evin su ısıtıcısı mevcut. Bu su ısıtıcıları normalde yukarıya nadir koyuyorlar. Genelde garajda oluyor. Ama evin su ısıtıcısı çatı arasındaysa mutlaka en azından tedbiren bu izolasyon bantlarıyla su ısıtıcısına giren ve çıkan bütün su borularının hepsini güzelce sarın. Patlamayla alakalı, donmayla alakalı tedbirinizi daha iyi almış olursunuz. Bunlar küçük işlemler ama eğer bunu yapmazsanız evinizin her yerine su basabilme tehlikesiyle karşılaşabilirsiniz. Bu bilgileri de not edin. Urve Akdogan ben. Umarım faydalanacağınız bir video olmuştur. Mutlaka bu tedbirleri göz ardı etmeyin. Hayırlı günler diliyorum.